Ben Erkut Şahinbaş. Şu anda Yalıkavak Bodrum'daki evimizdeyiz. Mimarlık şöyle bir şey aslında, mimarlık insana dokunan bir meslek. Eğer insanlarda bir his uyandırabiliyorsanız yaptığınız yapıyla, insanlar kendini o yapıda iyi hissediyorsa bu mimarlıktır. Yani bu her yapıda değişebilir. Ama mimarlık dört duvar bir çatıdan ibaret değil. Onun için benim şöyle bir mimarlığım var demem çok yanlış. Bir yapıda ruhu yaratmak, o ruhu yakalamak önemli. Mimarlığın esas ana gayesi o. Yani metafizik değerler, elle tutulmayan değerler önemli. Yoksa herkes dört duvar yapıyor, üzerine bir çatı koyuyor yani. Daha çok alt katlara indiğiniz zaman misafir odaları orada oluşuyor. Alt katta ise bir bahçe, bahçeye dönük bir yerleşme var. İki daireden oluşuyor, bir üst daire, bir alt daire diye. Toplam zannediyorum altı odamız var. Bir bar var, şömine var, sonra bir oturma alanı var. O, o oturma alanından bir yemek alanına geçiyorsunuz. Oradan tekrar inip bir havuza, tekrar bir ön avluya iniyorsunuz. Yani bu katmanlar herhalde bunu biraz daha ilginç yapıyor. Yani çünkü o zaman en üst noktadan baktığınız zaman manzara daha da bir ilginç hal alıyor. Hakikaten doğa çok önemli. Doğaya ehemmiyet verdiğiniz zaman mimarlık bir başka oluyor. Doğayla bütünleşsin diye öyle bir seyir terası yaptım. Yani oraya çıkınca hem evi daha iyi görüyorsunuz hem de doğayla beraber olmak adına öyle bir çıkma, araziye doğru, doğaya doğru çıkma istedim, ondan yaptım. Yani o, o bir espri yani.